Rüyada paten sürdüğünü görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada paten sürdüğünü görmek. Rüyada paten sürmek rüya sahibinin alacağı bir haber sonrasında sevdiği insanlardan biri ile bir işe başlayacağına, kişinin karşısına hayırlı bir kimsenin çıkacağına ve rüya sahibinin karşısına çıkan her türlü engeli aşarak hiç pes etmeden yoluna inanç ve azimle devam edeceğine işaret eder. Rüyada paten görmek ayrıca rüyayı gören kişinin iş hayatında yaşayacağı sorunlara ve sıkıntılara yorulur. Bu sıkıntıların, parasal durumlarla ya da kurulmuş olan ortaklık ile ilgili olabileceğine ve düzeltilmediği takdirde çok daha büyük sıkıntılara yol açacağına tabir edilir. Aynı zamanda, ortaya çıkan sıkıntıların yeni sıkıntılara gebe olduğuna tabir edilir. Rüyada patenle kaydığını görmek. İş hayatında ortaya çıkabilecek sıkıntıların gün geçtikçe artacağına ancak daha sonra, bu problemlerin son bulacağına ve ferah bir döneme girileceğine işaret edilir. Rüyada patenle kayarken düşmek. Rüya sahibinin, yaptığı işin bitirilmesinde son noktaya gelmesine rağmen kendi hatası ve beceriksizliği yüzünden yeni sorunlar ile karşılaşıp işte sıkıntı yaşamasına delalet edilir. Rüyada patenle kayan kimseleri görmek. Rüyada patenle kayan kimseleri gören kişinin, başarılarını, çalışmalarını ve saygınlığını kullanarak iş yapmaya ve menfaat sağlamaya çalışan insanların var olduğu anlamına gelir. Rüyada kendini paten giyerken görmek. Rüyayı gören kişinin, ailesi içerisinde yaşanan sorunlardan ötürü mutluluğu ve sevgiyi başka bir yerde ve başka kollarda arayacağına ve bu durumdan ötürü zaman zaman başının ağrıyacağına tabir edilir. Rüyada paten giyemeye çalışan insan görmek. Rüyada paten giyemeye çalışan insan görmek, aile hayatı içerisinde yaşanan sıkıntıların rüya sahibinin davranışları ile daha büyüdüğüne ve partnerinin bu yüzden endişeli ve sıkıntılı olduğuna delalet edilir. Aynı zamanda, eğer sıkıntıların bitmesi isteniyorsa daha anlayışlı ve daha sevecen olunması gerektiğine yorulur.